Merhaba efendim, ben Ömer Faruk Ceylan ve bugün konumuz otobüste yaşanan fakirlikler. Yani bu kendi başıma gelen bir olay ve çok kötü bir olay. Allah hiç kimsenin baş- Allah hiç kimseye göstermesin böyle bir olayı. Başka da diyecek bir şey bulamıyorum. Arkadaşlar ya, Kocaeli'ye yaklaşık iki üç sene önce Kent Kart diye bir şey geldi ve bu Kent Kart, şöyle konu anlatımını yapayım. Ve bu Kent Kart arkadaşlar, hani otobüslerde para yerine Kent Kart basıyorsunuz. Zaten Megakentlerin çoğunda vardı. Şöyle de gösterebilirim. Kent Kart. Ve bu kent kartlarının içine para attırıyorsunuz. Yani hepinizin bildiği şeyler bunlar. Neyse, bunları geçiyorum arkadaşlar. Cuma günü okuldayım. Bütün paramı harcadım. Kent kartımda para var. Hani otobüse kent kart basacağım. Fakat hani şehir içi otobüslerin hepsi taktı bu kent kartı. Fakat Yuvacık takmadı. Yuvacık otobüslerin yani taktıysa bile yarısı taktı. Hani öyle diyeyim. Ben de ona güvenerek bütün paramı harcadım. Saat dörtte okuldan çıktık. Otobüs geldi. Baktım kent kart yok. Hemen ayakkabımı bağlıyormuş gibi yaptım. Otobüs geldi. Kent kart yok. Telefonla konuşuyormuş gibi yaptım. Otobüs geldi. Hiç bakmadım falan. Saat oldu beş buçuk. Ben bir buçuk saattir otobüs bekliyorum. Gideceğim yolsa yirmi dakikalık bir şey. Oradan arkadaşım geldi yine bizim okuldan. Çocuk düşünün artık eve gitmiş, üzerini değiştirmiş, yemeğini yemiş, duşunu almış, dışarı çıkmış. Bir de evden buraya doğru geliyor. Hemen seslendim, kanka dedim ya böyle böyle bozuk param var mı? Kanka dedi bozuk param hiç yok. O arada da otobüs geldi. Bu çocuk da Yuvacık'tı. Otobüse rica etti. Abi dedi böyle böyle çocuğu bindirebilir misin dedi, hani ücretsiz falan, çocuğun parası yokmuş, kendi kartı varmış, bir buçuk saattir bekliyor falan. Adam biraz mırın kırın etse bile tamam dedi. Otobüslerde hani hep normal böyle öne bakan şeyler olur, koltuklar. En önde de bir tane geriye bakan koltuk olur. Üçlü. Oraya ben oturdum. Çünkü başka boş yer yoktu. Bütün insanlar bana bakıyor. İyi fakir diye. Ve benim hani o gün eve geldim, psikolojim bozuldu. Bindiğim gibi zaten hani baktım herkes bana fakir gözüyle bakıyor. Direkt hani telefonu falan çıkarttım böyle hani şey yapıyorum. Elma melma yapıyorum millet hani Apple falan. Kent kart e, şeyleri cüzdanı çıkartıyorum. Her yer herkese kent kartları falan gösteriyorum. Şöyle bir sürüsünde kent kart var arkadaşlar. Herkese kent kartları gösteriyorum. Eve geldim yani otobüsten indim. Hani zaten üzerimden büyük bir yük gitmişti. Büyük bir yük gitmişti. Çünkü otobüsten inmişim, herkes bana bakıyor fakir gözüyle ve ben acayip derecede aşağılanmıştım. Eve geldim falan direkt evden para aldım. Gittim bakkala falan lüzumsuz lüzumsuz harcamalar yaptım. Neden? Çünkü ben zenginim. Demek istiyorum. Hani bunları da insana söylemek istiyorum ya. Ben, bana herkes fakir gözüyle baktı ve ben o günden sonra akıllandım arkadaşlar. Şöyle şu normal bir erkek cüzdanı arka cebinize koyarsınız ve cüzdanımın şurasına şöyle gizli bir bölmeye her zaman için şöyle bir önde Atatürk, arkada ise Cahit Araf'ın olduğu on lirayı bulunduruyorum. Ve ben bu parayı harcamıyorum. Bu otobüsçülere nispet. Bütün otobüsçüler görsün yani. Kent kartım yoksa param var.
Arkadaşlar, bu da videonun sonu olsun. Ee, Bu videoyu çekerken bir de buradan sevgilime çok öp buradan sevgilimi çok öpüyorum. Elif, seni çok seviyorum. Elif, sen otobüste kalma ya. Çok kötü bir şey. Ben buradan herkes için söyleyeyim. Elif çok seviyorum arkadaşlar. Elif, Elif bir tane bu.